Sübye bir deniz ürünü, <laughs> o kadar biliyorum.
İzmir'de yaşıyorsunuz.
Evet, evet.
Kaç yıldır?
25 yıldır.
Hiç duymadınız mı?
Duydum duydum, yedim de ama şimdi tam olarak ahtapota biraz benziyor tadı. Aa, bu nedir? İçecek bir şey bu. Güzel.
O şey değil mi sübye? Karides gibi olan alıyoruz, haşlıyoruz, salatasını yapıyoruz.
Evet.
Doğru bilemedim mi?
Bilemediniz.
Eyvah, rezil oldum <laughs> İzmirli olarak.
Bardağın içindeki soğuk bir içecek, tatlı, ferahlatıcı, adı sübye. İzmir'de bilen de çok, bilmeyen de çok. Tarihi Kemeraltı Çarşısı'nda sübye ustası İsmail Kızılay her sabah yola bu şerbeti satmak için düşüyor.
Var vitamiye, şahane sübiye.
Hoş da bir aroması var değil mi?
Kavun aroması çekirdeğinden olduğu için kavun aroması geliyor. Ve içerken böyle mutluluk hormonu insan salgılıyor. Yani içtiğinde mutlu olduğunu hissediyor. Bir tane süt de versene. Hemen abiciğim. Bu sübiyi ben abimden öğrendim. Abim ise Yahudilerden öğrenmiş. Böyle süre gelerek ailemize geçen bir iştir.
Sübye şerbetini ilk akıl eden ve üretenin kim olduğu bilinmiyor. Seferat Musevilerinin İspanya'dan göç ettirilerek İzmir'e yerleşmesiyle yayıldığı biliniyor. Kavun çekirdekleri, su ve şekerle tatlanan karışım 500 yıllık bir gelenek.
Güzel. Evet, kavun tadı geliyor biraz. Süt var mı içinde?
Yok, süt yok.
Yok.
Suyla yapılıyor.
Evet, şekerli.
Tabii şekerli.
Evet, güzel.
Zaten madde olarak kavun çekirdeği, şeker, su. Bu üçü bulunmaktadır.
Evet. Evet.
Beğendiniz mi?
Beğendim, beğendim. Güzel, çok güzel.
Geleneğin son temsilcisi İsmail Kızılay. 27 yıldır Mardin Midyat'tan getirttiği kurutulmuş kavun çekirdeklerini ıslatıyor. Suda 6 saat bekletiyor. Hamur haline gelen karışım makinede çekiliyor. Sonra da sarı kavunun beyaz sütüne dönüşüyor.
Bu işin fabrikasyon işin deneme yaptılar fakat daha önceleri başarılı olmadı. Bu böyle elle yapılan natürel bir içecek olduğu için o nedenle fabrikasyon olmuyor.
Sübye ustası ekmek teknesi el arabasıyla günde 40 kilometre yürüyor. Müdavimlerine şerbet götürüyor.
Bizim muazzam bir sübyecimiz var işte böyle. Ben yıllardır her sabah böyle şişeyi getirir, içeriz soğuk soğuk. Şifasının neler olduğunu tabii biliyoruz ama beğendiğimiz için daha çok içiyoruz. Bu arkadaş da zaten soyu da kalmadı, sonu da kalmadı.
Ramazan aylarında bu yaz içeceğine İsmail Usta kısa bir ara veriyor. Ancak sübyenin kendisinden sonra da devamını istiyor.
Bizden sonra bu işi yapacak birileri yok zannedersem. Eğer olması gerekir, bu tat unutulmaması lazım.
Hatta şöyle bir söylenimde bulunmak istiyorum. Bu kültür mirası listesine alınması gereken bir içecek. 600 yıldır İzmir'de satılmaktadır. Bu değerli bir içecek, kültür yok olmaması için bazı yetkililerden bazı isteklerimiz olacak. Eğer bu istekleri yerimize getirilirse bu iş, bu kültür ortadan kalkmayacak. Şahane sübiye.